Değiştiremedim. Stresten herhalde.
Hadi lan hadi.
Eda! Eda. Eda bak şu telefona.
Alo, ben sizi ararım.
Bunu senden çaldım.
Benden mi çaldın? Ne zaman çaldın? Eve mi girdin?
Kızım çalmadım. Ben, ben senin evine niye hırsızlık yapmaya gireyim? Hı? F harfim var kız senin evinde. Bir dur bitireyim ya. Her sabah sana bir F harfi alıyorum ki gizlice sen feda olma. Eda kal. Saydım dört yüz altmış yedi F borcum var sana.
Hiç anlamadım.
O zaman şöyle devam edeyim. Bu elimde görmüş olduğunuz Cemal Süreyya'nın soyadından çıkarttığı S harfi. Uzun araştırmalar sonucunda buldum. Al hediyem olsun, kullan bunu.
Metin, birincisi adım artık Seda mı olsun yani? Hiç sevmediğim bir isim.
Ama çok kıymetli bir S. Cemal Süreyya'nın S'si.
Heh, oraya gelecek olursak da Cemal Süreyya soyadından S harfini atmadı be adam. Y harfini attı.
Hadi ya. Cemal Süreyya değil mi lan? Y ise... Haydi Ya, Feda, Haydi, Feride. Yok o değil lan, geçti o. Fade, Feda, Fe, Eyda, Yade, Yeda. Yade. Sanki bu oldu. Yade.
Abi düşünce güzel ama harekette başarısız oldu be.
Ay Metin hadi tamam işimiz var hadi.
Tamam lan tamam, al bunu al al. Bunu al bunu al bunu al. Ha? Feda olsun, seda olsun, veda olsun.
Ya sen Emrah'tan mı görüyorsun bunları? Daha geçen gün o mu yaptı bu isim değiştirme numaralarını?
Emrah mı?
Eda'cığım, Türk Dil Kurumu'na başvurdum. Ada kelimesinin yazılışını Eda olarak değiştirdim. Anlamı da değişti. Bak tanımı da değişti. Eda, dört tarafı kullarla çevrili taş parçası.
Ya Emrah ya.
Diğer tanımlar da değişti. Issız Eda, Emrah'tan ayrı kalmış, kurdun kuşun işgaline uğramış yara parçası. Yarım Eda, üç tarafı puştlarla çevrili Emrahsız Eda.
Ya Emrah nereden buluyorsun bunları?
Hepsi değişecek, hepsi! Hepsini değiştireceğim. Senin bir imzana bakar. Şuraya bir imza atarken bir de evet diyebilirsen. Hadi canım, hadi bir tane. Ben de sana orada sana fon müziği yapayım. Eda sahillerinde bekliyorum seni senden. Güzelim istiyorum seni şadiye şadiye. Başımı çek.
Orru görüyorsunuz değil mi? Gittiğim yerleri hep önceden keşfetmiş şerefsiz. Ama fark etmez aslanım. Amerika'yı da Kolombo keşfetti ama adını Amerigo Vespucci koydu.
Sen hep Emrah'tan görüyorsun bunları.
O zaman şunu dinle Eda Hanım. Gönül isterdi ki ben de anamdan kalma yadigar kocaman bir tek taş yüzüğü sana hediye edeyim. O gözlerin fıldır fıldır tek taşın üzerine düşsün. Ama gel gör ki bebeğim bizde sadece tek taşa okeyde düşülüyor. Anamla bir gariban alyans, anneannem de belki o da yok iyi.
Fıldır fıldır mı?
Senin ben amına koyayım Oğuzhan. O kadar güzel cümlenin içinden bir tek fıldır fıldıra mı takıldı Eda ablan? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben de dedim ki belki anandan kalma yadigar pahalı tek taş kocaman elmas yüzük yok Metinciğim ama babandan kalan o güzel şiirler var dedim. Ve dedim ki ben kararsız bir elektronum. Her yörünge bir kumpas, dumpas, dumpas, F dumpas. İşte peder mühendis olunca kalan şiirler de böyle afonfis oluyor. Al bunu.
E Emrah bunu da yaptı.
Emrah'ın. Gel lan!
Yine ne var Emrah ya?
Edoşko, aslında bizim ailede tam dört nesildir elden ele aktarılan elmas bir yüzük var. Ben onu sana verebilmek için geçen gittim. Bir de ne göreyim? Müptezel babam kredi kartı borcu için yüzüğü satmış. Gerisini kendi anlatsın. Anlat lan müptezel canım babişko.
Kızım ben bir cahillik yaptım, yüzüğü sattım. Eğer izin verirsen onun yerine nesilden nesile aktardığımız soyadımızı sana vermek isterim. Şu kağıtları bir imzalarsan eğer. Ha bu arada bir de evet diyebilirsen.
Naif. Müptezel ama naif.
Yani bence benimkiler daha romantik.
Vallahi bana Emrah'ınkiler daha etkileyici gelmişti.
Bence de Metin abininkiler daha romantik.
Adamın gol diyor.
Adamın gol mü diyor? Oha, olay buralara kadar geldi mi ya?
Ulan yazı tura atalım.
Metin!
Ver paramı ver. Ver paramı. Paramı ver. Tamam lan gidiyorum.
Oyun başlasın o zaman. Bakmasanıza şuna şöyle. Benim güvenlik kameralarının kayıtlarına bakmam lazım. Bakamıyorum. Şifre koymuş Hilmi. Ya ben buna nasıl soracağım paraları sen mi alıyorsun diye. Kızım kime söylüyorum ya? Bir konuşsanıza akıl fikir bir şey versenize bana.
Ay bırak çalsın ya Feyyza. Mahallenin kızları aramızda üç beş toplayıp kapatırız açığı.
Ama bu kaçıncı?
E kovulsun mu şimdi taş gibi adam? En azından gündüzleri yerini yurdunu biliyoruz. Hem merak etmiyoruz hem de ben çıkanlar geliyor, gözünü doyurup gidiyor.
Hayrat mı işletiyoruz kızım? İş yeri burası. İşin işlemesi lazım. Aha. Sürüsünü de topladı Alfa erkeğim. <gasps> Yoksa bunlar beraber mi dalıyorlar lan kasaya? Bakıyorlar. Gelsene kız. Of.
Bak bu parayı al. Kalanını da sonra tamamlarız.
Olmaz artık, nereye kadar ya? Benim Hilmi'yle konuşmam lazım.
Gitti taş gibi çocuk.
Metin, Ali, uyanmanızı istiyorum. Metin, Ali.
Ha! Ha! Ha!
Ha.
Kalk, kalk, kalk lan.
Benim canım New York usulü biftek çekti. Hadi pişirin bana.
Metin, abisi kalk. Hadi abisi, kalk. Uyan abisi. New York'a gidiyoruz.
Biletleri business mı aldınız?
Aha, sizin ısrarlık.
Yanında da pancar turşusu istiyorum Metin'le Ali.
Arkadaş. Hmm. Feyyza annem aşerdi kalk. Ayı. Feyyza annem aşerdi kalk.
Lan kalk.
Ne yaşardı?
New York usulü biftek.
O ne ki lan? O ne?
Ne bileyim. Görmedim ki daha önce. New York usulü biftek. Annem de neler biliyormuş ha. Gurur duydum.
Anama feda olsun aslanım. Esirgediğinden değil de kadın Amerikan mutfağını Asya'ya kattı. Arap ezgileriyle birleştirdi. Üzerine de Batı'nın ahlaksızlığını değil, ilmini ekledi.
Nasıl yani?
Bütün insanlığı tek bir çatı altında topladı yalan.
Bebeğin canı çekmiş demek ki abi. Kızım sen de şunu düzgün çırp. Kardeşimizin ağzına pütür gelmesin.
Bebek değil, gurme anasını satayım. Vedat Milor olacak başımıza bu.
Ali, oğlum şimdi de fıstıklı çikolata çekti canım. Hadi bana temin ediver.
Ya anacığım bu saatte ben nereden bu... Hemen temin ediyoruz anacığım. Nasıl yapacağız onu?
Aa, bizim benzinliğe gitsenize, bizim benzinlikte fıstıklı çikolata bulursunuz.
Heh. Ekmek tahtan al lan. Güzel fikir.
Hadi ben bakarım etlere.
Sen yorulma anacığım.
Abi şunu şuraya atma.
Gel üstümüzü değiştirelim, öyle mi gideceğiz?
Anneciğim, eğer kardeşim izin verirse birazcık turşu da ben yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin. Aç ağzını. Aa, al.
Üçümüz de gördük uzaylıyı. Böyle kakasını yapıyordu. Birden askerler geldi, uzaylıyı da gemisini de alıp gittiler.
Bu ne lan?
Sonra kakasıyla kaldık.
Sonra nevale bu şekilde suyla temas edince sudaki hidrojeni ayırarak ortaya çıkmaktadır.
Lan?
Alo. Baba sen ne yaptın? Ha ne yaptın sen baba?
Sizin motora çok benziyor. Nasıl? Güzel mi?
Amacın nedir senin baba? Ha?
Bak bu televizyona çıkan adamlar var ya Yiğit. Bir süre sonra hepsi sahtekar olduğunu söyleyecek. Sonra alternatif yakıt bulduğunu söyleyen birileri daha çıkacak. Daha sonra onların da sahtekar olduğu anlaşılacak.
Fikri itibarsızlaştırmaya çalışıyorsun değil mi?
<laughs> Bir sene sonra Yiğit, bu alternatif yakıt meselesi var ya, bütün ülke için kocaman bir şaka olacak. Ama kocaman bir şaka.
Lan kırıldı değil mi o? Arkadaş benim bu zengin alışkanlıklarımdan bir an önce vazgeçmem lazım ya.
Şerif abi normalde şu yaptığının tam tersini yapman lazım. Biliyorsun değil mi abi?
Ulan biliyorum biliyorum da insan yaptığı fark edilince daha bir motive oluyor. Ya günlük itliğimi yaptım aslında ama motive oldum ya, İtlik yapmaya devam ediyorum. Dayanamıyorum lan. İtlik itlik itlik. Hoşuma gidiyor.
Sorması ayıp olmazsa abi bugünlük itliği nerede yaptın?
Sabah yedide mahalleden geçen otobüse bindim, oturdum içine. Bu saate kadar da hiçbir ihtiyara, yaşlıya yer vermedim.
Allah Allah. O otobüste senden yaşlı tek şey tekerleklerin icat tarihi. Yani teknik olarak itlik yapmış sayılmazsın Şerif abi.
Ulan illa moralimi bozacaksınız, illa tadımı kaçıracaksınız ulan abi.
Sezai Usta. Şşş. Sezai Usta. Alo. Sezai.
Gittim, gittim.
Ne var lan, ne var, ne var oğlum, ne var ya? Rahatsız etmeyin dedik ya çalışırken.
Yemek getirdik usta, rahatsız etmek falan yok. Sıcak sıcak pide.
İntikam soğuk, pide sıcak yenir. Kill Bill Volüm iki. Hadi bakalım afiyet olsun. Nasıl gidiyor? Hayırlı akşamlar yenge.
Siz benim dehamdan şüphe mi ediyorsunuz lan? Öyle bir şey varsa söyleyin, bırakayım motorla uğraşmayı.
Olur mu öyle şey usta? Mutlaka sen en güzelini bilirsin de. E sen bir gün dedin, gün bitti. Haftaya kesin dedin, hafta geçti gitti. E yani göstermiyorsun da biz görmek istiyoruz. Gerildik biraz.
Vallahi seni bekliyoruz Sezai. Yiğit'le konuştuk. Gençler diyor birazcık acele etmemiz gerekiyor. Yaz bitmeden bunun haberini mutlaka yapmamız lazım diyor. Ekim'de anlaşmayı imzalarsak Ocak ayı gibi de işte motorun lansmanını yapacakmışız. Yani işin özü senin anlayacaksın. Olursa Ekim'e kadar, olmazsa... He.
Gençler, sanatta acele olmaz mı oğlum? William Shakespeare'e acele ettiğin olmadı diye hala meşhur adam. Gerçi telifini alamıyor garibim. Notele tasdiklettirmemiş lan. Dünyanın en büyük şairisin, muhasebeyle işin olmamış Kamil. Hadi geçtim onu. Bir Leonardo DiCaprio'nun Mona Lisa'yı çizerken kapısına gelen oldu mu acaba acele et diye?
Da Vinci lan.
Ne Vinci?
Leonardo da Vinci.
Kaplumbağa, kaplumbağa. Fıkra mı anlatıyorsun abi? Zamanı mı şimdi?
Oyalıyorsunuz beni, lafa tutuyorsunuz, ilham perilerim kaçıyor, sonra yengenizi çağırmak durumunda kalıyorum. Yapmayın, yapmayın. İş bitince çağıracağım ben zaten sizi. Yapmayın böyle oğlum.
Hadi abi, hadi.
Yalnız fıkra değildi o. Cehaletin şamar olup yüzüne çarpma haliydi pis cahil.
Hadi abi, hadi.
Kimlerle takılıyorum ben ya?
Hava ne kadar basık ya. Ne kadar basık bir hava var ya. Ne kadar basık hava.
Rahatsız da etmeyin dedi ama.
Ya Hilmi kendini ne ara Sezai'nin kapısında beklerken buldu acaba? Borç vermek için ayaklarımı yıkatırdım ben bu fakire. Şu düştüğüm duruma bak ya.
Aman be Hilmi, sakin ol ya. Son demlerimiz, ses çıkartma. Araba yürürse biz de yürüyeceğiz. Adam bizim için kapandı dükkana. Harıl harıl çalışıyor. Bravo vallahi.
Ne bravosu acaba? Ne bravosu? Benim paramla. Benim. Ya bu projede nedense hiç benim paramdan bahsedilmiyor. Varsa yoksa emek. Sıçarım böyle işe ya. Olan Hilmi'nin yavruları ne oluyor?
Ben şuna bir bakayım da geleyim.
Bak bak. Bir saattir ne yapıyor içeride o ya? Çat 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 diye.
Lan yok herif. İçeriye de teyp koymuş.
<laughs> Ee, Sonra ben böyle kolumu böyle dibine kadar sokunca...
Ee?
<laughs> Allah Allah. Siz ne çabuk geldiniz ya.
Anlatsana lan. Ne oldu kolunu sokunca anlatsana.
Kolunu sokunca karabatağı yakalayıp boynunu kopartmıştır. Sezai, neredesin sen acaba ha? Neredesin? Büyük Hilmi'yi parça almaya gönderip Şerif abiyle yaramazlık yapmaya mı gidiyorsun sen? İçeri bir de teyip koymuşsun. Ha babam sınıfı mı lan burası? Aklın sıra haşarlık mı yapıyorsun? Senin o aklını alır, İbe'yi de açık arttırmaya koyarım. Sırayı da... Sırayla ne yapılır ya? Sıra gecesi yaparım.
Tamam Hilmi. Sezai Usta. Bak istediğin parçayı getirdik. Bak bakalım arzu ettiğin gibi olmuş mu?
Hmm. Hmm.
Hmm dedi.
Hmm.
Çevirdi. Bakayım ayağını koydu. Kafası karışık ya bunun. Ne oldu?
Hmm. Harika olmuş.
Hah, bak ben sana söyledim, parçayı bekliyormuş. Sakin ol artık, sinirlenme. İstanbul'da bu işi yapabilecek tek kişidir Sezai Usta.
Ya aslında başta ön yargılı yaklaştım. Ama şimdi böyle mm, mm, mm falan yapınca ikna oldum biliyor musun? Aferin Sezai Usta'ya. Beni bile şaşırttı yani. Ananı! Ne yapıyorsun lan Kleopatra gibi uzanmışsın buraya?
Ananı aa, bokunu çıkartma artık Sezai. Tamam ihtiyacımız var sana da bu nedir yani?
Ya sen bin dört yüz tane bir lirayı bu saçma şey için mi harcattın bana? Katil, para katili, soykırımcı, seyrek dişli kötü adam. Lanet gitsin sana, lanet gitsin. Anam! Ya isteseydim benim dükkandan o paraya sana bahçe takımı alırdım ben ya. Ben nasıl bu tuzağa düştüm ya? Ben nasıl düştüm bu tuzağa ya?
Yok şimdi sağlam oldu bu. Üç kişiyi rahat alır.
Ben var ya o paraya üç kişi tutar, senin dübüründen bafidi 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 bafidi.
Ya tamam artık Hilmi, bırakalım çalışsın. bin dört yüz lira için bu kadar ağlanır mı ya? Sadakamız olsun.
Oh ne kadar rahat sadakamız olsun diyorsun ya. Sanki senin kendi paran. Bu arada dikkatimi çekti. Bana denginmiş gibi sürekli Hilmi diyorsun. Büyük Hilmi'yim ben. Büyük Hilmi'yim. Hangi ara Hilmi oldum acaba? Hı? Hangi ara Hilmi oldum? Bir şey daha söyleyeceğim. Senin ruhun zengin Yiğit. Sende bir iş var. Sen birine benziyorsun. Çıkartacağım. Çok az kaldı.
Tamam hadi tamam.
Bana bakın. Daha eksikler var ha. Hepsini almadan gelmeyin.
Hmm, emrin olur. İstiyorsan bir de canımızı al. Köpek, çeyrek düştü köpek. Çel çeyrek düştü köpek. Ben var ya seni mahvedeceğim Sezai. Bittin oğlum sen. Geberteceğim seni. Mahvedeceğim seni. Mahvedeceğim.
Sezai bir tur bineyim mi lan? Bir tur lan bir.
Cinnah.
No.
<laughs> O ne kadar güzel ya.
Üçüncü lig, üçüncü grupta şampiyonluk mücadelesi veren Keçiören Gücü'nden konuştuk. E o zaman biraz da aşktan bahsedelim.
Yani bence aşk büyülü bir şey. Mesela ben aşk olmadan yaşayamam.
Tövbe de. Ekmek, ekmek olmadan yaşayabilir misin? Ekmeksiz adamın karnı doymaz ki bir kere. Ekmek adamın midesinin suyunu alır, suyunu.
Hayır yani mecazi olarak.
Ya miden, miden olmadan yaşayabilir misin? Nasıl yaşayacaksın? Düşünsene yediğini sindiremiyorsun bir kere. Adam iki gün kabız oluyor da imanı gevriyor. Sen nasıl yaşayacaksın midesiz Eda?
Onu demiyorum ben Oğuzhan.
Bak Eda, bu devirde her şey parayla. Parasız yaşayabilecek misin? Sana onu söylesene bana. Kiranı nasıl ödeyeceksin? Elektriğin suyunu nasıl ödeyeceksin? Millet sokakta acından ölüyor on lira için. Millet birbirini bıçaklıyor. Haberin var mı senin Eda?
Oğuzhan bir susar mısın?
Ya bak adam kıymayı gramla istiyor. yüz elli gram verir misin abi diyor. Bir yemeklik. Öyle kiloyla kıyma alma devri bitti hanım, bitti.
Of.
Of ya of tabii. Hem içine bulgur da katıyorlarmış. Tavuk kemiği, horoz ibiği, kıkırdağı ne varsa koyuyorlarmış içine. Daha da kime güveneceğimizi şaşırdık arkadaş ya.
Yok, sen ne dersen de. Beni inandıramazsın. Aşk ekmek kadar, su kadar hayatın içindedir.
Allah Allah. Bu kız kudurmuş. Eda belli ki sen beni kafesleyeceksin. Benim kaderim yazılmış. Tamam. Al bu evin anahtarı. Al al al. Al bunlar da faturalar. Ben zaten eve akşam girer sabah çıkarım. Sana da birazcık mutfak parası bırakayım. Ben şu beş kuruşu alayım, benim üzerimde bulunsun bari. Hadi sana hayırlı işler.
Bunun kafa gitti yine. Ne oldu şimdi?
Bunu siz mi yaptınız?
Yok.
Nasıl yani?
Ya biz yaptık da bir şer kuvveti geldi bunu bizden çaldı. Sonra da başka bir hayır kuvveti getirdi bunu bıraktı yerine.
Yani şeytan aldı götürdü, satamadan getirdi.
Ya bırakın şeytanı da bu çalışıyor mu ya?
Hem de nasıl? Basayım mı?
Borla mı çalışıyor bu şimdi? Bildiğimiz bor.
Borla çalışıyor bu şimdi. Bildiğimiz bor. Yok mu ya toz gibi olan?
Peki nasıl tepkimeye sokuyorsunuz boru? Ay çok kararlıdır bor.
Vallahi kendisi ne kadar kararlıysa biz de o kadar inatçıyız. Uğraştık soktuk. İlk başta biraz tepki verdi ama kara pençelerimizden kurtulamadı. <laughs>
Şş, oğlum boru nasıl yakıyorsunuz diyor.
Ha e, bizim bir karışımımız var. Nevale diyoruz aramızda.
Depoziti nasıl tahliye ediyorsunuz?
Depozit mapozit yok bey amca. Ne diyorsun sen ya? Baştan alıyoruz, parasını veriyoruz. Öyle tahliyelik falan bir durum da yok yani.
Evladım biraz kendinizi verin. Yanan bordan arta kalan nereye gidiyor diyor.
Nereye diyor ya? Öyle bir şey demiyor ki baba. Depozit diyor biz. Ha, para mı kaçırıyorsun sen? Ne yiyeyim? Ay dede sen ortamı niye geriyorsun ya?
Yanan yakıt tankın dibinde birikiyor işte. Toz halinde. Çıkarması kolay.
Tuvalet var mı?
Ha işte böyle açık soru sorduğun zaman cevabı hazır. Küçük mü büyük mü?
Senin yakıt da tankın dibinde birikmiş dede. Korkutma bizi. Gel şuraya bırak. Arkaya bırak.
Bana bakın, siz bana teknik çizimi getirin o zaman. Yavaştan başlayalım. He?
Ulan tembel herifler hiç mi çalışmadınız biz yokken?
Hawking konuşmaya başladı. Tabelaya bak, göz teması kurma.
Takılıyorum.
Nedir lan bu?
Kroki.
<laughs>
Tekneyi de alışverişe gideceğiz. Sonra getiririm.
Vallahi ben çocuklarla yeterince ilgilenemedim ya, kusura bakmayın.
Sen elindeki şu kısıtlı kadroyla harikalar yaratmışsın Tahsin.
Ya Hamiyet bir şey mi var?
Var mı bilmem.
Yemek zamanı ben sana haber veririm Hamiyet. Hadi.
Evet. Reçeteyi görelim, uğrunda ölelim. Alayım haydi de. Oo, yoğurt, dil altı. Buna bayağı Feyyza lazım ya. Bize bu kadar Feyyza yok ki. Biz Feyza'yı bulalım. Bunu biz kendi aramızda eriteceğiz.
Seyirciler hazır mıyız?